Merhabalar, burası Türkiye'nin en derin magazin çukuru şokopop. Kavga, polemik, basitlik, skandal hepsi bu kanalda. Geçtiğimiz bölümde kariyerin ilk yıllarındaki Ajda Pekkan'ın şarkıcı olayım derken birden nasıl Yeşilçam'ın ortasına düştüğünü ve onlarca film çektikten sonra kamera önünden nasıl koşarak uzaklaştığını izlemiştik. Genç şarkıcı filmlerle adını duyurduktan sonra yayınladığı plaklar sayesinde şöhretini perçinlemiş ve 1960'ların ikinci yarısında bir şarkıcı olarak kendini kabul ettirmişti. Bu bölümde yeni plak şirketi Philips'le anlaşan Ajda, Fikret Şeneş'in yazdığı şarkılarla kariyerine yepyeni bir yön verecek ve dillerden düşmeyen Fransa macerasıyla süperstarlığını ilan edecek. Hit şarkılarıyla olduğu kadar aşk maceralarıyla da gündemden düşmeyecek. Ajda'nın süper serüvenine geçmeden önce serimize sponsor olan Yemek Sepeti'nden bir not. Yemek Sepeti'nde indirim yağmuru devam ediyor. 10.000'den fazla restoranda %25 ile %50 arası indirimler sizi bekliyor. Öncelikle Yemek Sepeti uygulamasını açıyorsunuz. Adresinizi girip restoran listele dedikten sonra o anda açık olan restoranlar puanları ve indirim miktarlarına göre sıralanmaya başlıyor. İstediğiniz restoranı seçip buradaki indirimli fiyatları görebiliyorsunuz. Restorandan istediklerinizi seçtikten sonra sepete gittiğinizde ödeyeceğiniz miktarı görüyorsunuz. Bu indirimli miktar üzerinden siparişinizi verebilirsiniz. Eğer siz de bu şekilde sipariş vermek isterseniz açıklama kısmında yer alan linke tıklayabilir ve indirimli şekilde sipariş verebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Siparişlerinizi verdiyseniz hiç hız kesmeden Ajda Fırtınası'nın estiği 1970'li yıllara geri zıplıyoruz. Ajda Pekkan ve en büyük hitlerinin mimarı Fikret Şeneş birlikte Paris yollarına düşüp Ajda'nın yeni şirketi Philips'ten çıkacak ilk 45'liklerini hazırlıyorlar. İnce eleyip sık dokuyan Fikret Şeneş yazacağı bütün şarkıları kendisi seçiyor. Ayrıca şarkılar kaydedilirken bizzat stüdyoda bulunuyor. Şeneş, müzik eleştirmeni Naim Dilmener ile 2004 yılında yaptığı özel görüşmede Ajda ile profesyonel anlamda yollarının nasıl yeniden kesiştiğini ve Philips'te olan Paris macerasını şöyle anlatıyor. Philips'e Madame Şeneş diye biri var demiş. Bana geldiler, seni Paris'e götürüyoruz dediler. Ben çok şaşırdım. Ayol ne işimiz var orada, ne yapacağız? Bizim misafirimizsiniz dedi Philips. Ev tutmuşlar meğer. Neyse biz buradan kalkıyoruz kardeşim, güle oynaya gidiyoruz Paris'e. Benim seçtiğim şarkıları fevkalade beğeniyorlar. Çok sükse yapıyorum. Adamlar artık deli gibi. Bir kucaklarına almadıkları kalıyor beni. Sensiz Yıllarda, Yağmur, Bilmece Bildirmece, Tek Yaşanır mı? Hepsini ben bulmuşum. Hepsi Paris'te kaydedildi. Ben de stüdyodaydım. Ajda ve Fikret tek plak kaydetmek üzere gittikleri stüdyo sürecinde tam 3 tane 45'lik çıkarıyorlar. Sensiz Yıllarda Olmadı Gitti, Yağmur, Tek Yaşanır mı ve Yalnızlıktan Bezdim Gel parçalarını içeren bu plaklar 1970 yılının ilk yarısında sırayla yayınlanıyor. Dinleyici bu parçaların hepsini hızla benimsiyor. Özellikle Sensiz Yıllarda büyük bir hit oluyor ve Ajda'yı dünyaya arz etmek isteyen Philips, orijinali Puerto Mort olan şarkıya bu sefer Japonca sözler yazdırarak Ajda'ya bir de Japonca Sensiz Yıllarda söyletiyor. Japonya'da 1971 yılında yayınlanan plak ancak 2004 yılında internette bir koleksiyoncu tarafından satışa sunulunca gün yüzüne çıkıyor.
Philips Japonya'dan hemen önce Almanya'da bir plak çıkarmak istiyor. Bu plağın ön yüzü için bir sene önce Türkiye'de çıkan Yalnızlıktan Bezdim'in Almanca versiyonu hazırlanıyor. Ajda Paris macerası sırasında ünlü iş adamı ve playboy Cömert Baykent'le tanışıyor. Cumhuriyet'in ilk zenginlerinden İparlar'ın torunu olan Cömert, görgüsü ve yakışıklılığıyla girdiği ortamlarda herkesi etkileyen gerçek bir centilmen. Ajda bu adamın büyüsüne kapılıyor ve ikili fırtınalı bir aşka adım atıyor. Kendini geliştirme telaşı içinde olan Ajda, ihtiyacı olan kaynağı Cömert'te buluyor ve onun görgüsü ve genel kültüründen besleniyor. Ayrıca Cömert sürekli çeşitli hayallerinden ona bahseden Ajda'nın menajerliğini üstleniyor ve geniş network'ünü kullanarak Ajda'ya yepyeni kapılar açıyor. Ajda bu dönem Paris'teki sıkışık programına rağmen anayurda sık sık git gel yapıyor. Çünkü Fransa'daki müzikal bootcamp'i ona henüz maddi anlamda bir kazanç sağlamıyor. Türkiye'ye gelip konserler veren, fotoroman ve reklamlarda oynayan Ajda, her geldiğinde Fransa'daki son havadisleri ve Paris modasını anlatarak bir nevi kültür elçiliği misyonu üstleniyor. Verdiği röportajlarda mini şortlar, kısalan etekler ve evliliğin demodeliğinden bahsediyor. Görüntüsü ve fikirleri sürekli güncellenen Ajda, bu dönemde yeni çizgisine uygun olarak gazinolar yerine daha batılı bir kulüp olan Lalezar'da sahne alıyor. 1970 senesini Paris-İstanbul arası mekik dokuyarak geçiren Ajda, o sene çıkardığı 45'likler ile Ses Dergisi tarafından düzenlenen bir okuyucu anketinde yılın en iyi kadın şarkıcısı seçiliyor. Ajda'nın fırtına gibi estiği bu yıllarda aşk hayatında da çalkantılar baş gösteriyor. Sık sık kavga ettiği boyfriend'i Cömert ile bir ayrılıp bir barışıyorlar. Ayrı oldukları zaman birbirlerini çileden çıkartmak için türlü çeşitli kıskandırma stratejilerine başvuruyorlar. Barıştıkları dönemde mutlaka evleneceklerine dair çeşitli açıklamalar yapmayı da ihmal etmiyorlar. Ajda'nın Bebek Lalezar'da sahne aldığı bir yaz gecesi arasının limoni olduğu erkek arkadaşı boş durmuyor ve onu çileden çıkartmanın yollarını arıyor. Önce o gece Ajda'yı dinlemeye gelen Hıncal Uluç ve Sweetheart'ı Füsun Önal'ın masasına gidip muhabbet ediyor. Ardından Ajda sahneden indiğinde Füsun'u dansa kaldırıyor. Masumca başlayan bu dans ikilinin paparazilerin flaşları altında kulübü sarmaş dolaş terk etmesiyle sonuçlanıyor. Henüz kariyerinin başındaki genç Füsun o dönem ona ağır bir crush'ı olan Hıncal Uluç'la başladığı ve sürpriz bir şekilde sona eren bu gece gezmesini 17. kitabı Aşk Çiş Gibidir Tutamazsın da şöyle anlatıyor. Hıncal'la aramızda bir yakınlaşma olmuştu. Oldum olası kendimden yaşça büyük erkeklerden hoşlanmışımdır. Hıncal'la yazışıyorduk. Bana şu şu diyordu. İstanbul'a geldikçe bir yerlere çıkıyorduk. En büyük hatalarımdan birini onunla çıktığımız bir gece yaptım. Boğaz'daki yazlık Lalezar'a gittik. O yıllarda Ajda fırtınası esiyordu. Ajda, armatör İparlar'ın oğlu Cömert Baykent ile birlikteydi. Adam 40'lı yaşlarında, uzun boylu, harika İngilizce ve Fransızca konuşan, çok havalı giyinen, çok yakışıklı bir adamdı. O gece meğer Ajda Cömert ile kavga etmiş. Programını bitirdikten sonra Hıncal'ın yanına gidip onunla bir şeyler konuşmaya başlamıştı. Onlar konuşurken Cömert de gelip beni dansa kaldırdı. Salak gibi kalktım. Salaklık, düşünsenize adam Ajda'nın sevgilisi. Küçük genç kız kalbim yerinden fırlayacak gibi çarpmaya başlamıştı. Ve Cömert bir an dans etmeyi kesip İngilizce olarak buradan çıkalım mı dedi. Büyülenmiştim. Cevabım evet oldu.
Ve ben Hıncal ile birlikte geldiğim Lalezar'dan Cömert ile çıktım. Tanrım ne salaklık. Tabi ertesi gün manşetteydik. Rezalet. Ailece tanıştığımız koskoca Ajda'ya bunu yapmamalıydım. Hıncal'a asla böyle davranmamalıydım. Sorry Ajda, çok üzgünüm Hıncal. İkinizi de seviyorum. Size karşı o davranışımdan dolayı pişmanım. Şenay Düdek'le beraber Gündüz Kuşağı magazininin eş yaratıcısı Müge Anlı, Füsun Önal'ın bu anı kitabı piyasaya çıktığı dönem Vatan Gazetesi'nde çalışıyor ve kitap hakkında bir haber yapıyor. Bu haberi gören Hıncal Uluç da ismi geçtiği için konuyu Sabah gazetesindeki köşesine taşımak zorunda olduğunu düşünüp bir de geceyi kendi perspektifinden anlatıyor. Bu köşeden öğrendiğimize göre Ajda ağır crush'ı tarafından ağır darbe yediği için geceyi kendisi gibi bedbaht bitiren Hıncal Uluç'a "Şu küçük şırfıntının yaptığını görüyor musun Hıncal?" diyerek hıçkırarak ağlıyor ve sinir krizleri geçiriyor. Ajda intikam için hızlı davranıp kısa süre içinde Suat Selçuk adında bir yüksek mimarla nişanlanıyor. Ama çok kısa bir süre sonra bu nişanı bozuyor ve Cömert'e geri dönüyor. Bu arada Ajda'nın Paris'te olduğu dönem ağır bir Ajda taklidi olarak piyasaya çıkan genç bir şantöz var. Gökben adındaki bu genç kadın Ajda'ya olan benzerliğiyle Ajda'yı bile kıskandırıyor. Öyle ki Ajda alkollü olduğu bir gece kulüp duvarında Gökben'in resmini görünce çerçeveleri yerden yere vurarak resimleri parçalıyor. Bu sırada onu yatıştırmak isteyen Sadri Alışık'ın smokini kırılan camlardan ötürü yırtılıyor. Gökben, Ajda'nın yalnızca imajına değil menajerine de göz koyuyor. Ortak bir arkadaşları aracılığıyla Cömert Baykent'e ulaşıp menajeri olmasını istiyor. Baykent genç şarkıcının çalıştığı yere giderek performansını izliyor. Daha sonra ikili konuşup anlaşıyor. Hatta o gün Gökben'e Ajda'dan daha farklı duracak bir saç tuvaleti bakmaya gidiyorlar. Gökben'den bir star yaratmak için çıktıkları bu yolda onlara rastlayan Hürriyet gazetesi muhabirleri boy boy fotoğraflarını çekiyor ve bu fotoğrafları ertesi gün Ajda'dan ayrılan Cömert Gökben'in elinden tuttu manşetiyle yayınlanıyor. Haber henüz yayına girmeden söylentiler Ajda'nın kulağına gidiyor. Etiler'deki evinde sevgilisini beklerken gelen bir telefonla her şeyi öğrendiğinde tepesi atıyor. Cömert kapıdan içeri girdiğinde o sırada röportaj için orada bulunan Günaydın gazetesi muhabirlerini aldırış etmeden ona saldırarak tırnaklamak ve tokatlamak suretiyle şiddet uyguluyor. Bu şiddet vakası Ajda Cömert'i dövdü manşetiyle basına yansıyor ve ikili birkaç gün boyunca gündemden düşmüyor. Olayın ardından Cömert'in yüzü Ajda'nın tırnak izleri yüzünden tanınmaz hale gelirken ikili birkaç gün içinde arayı düzeltiyor. Çift barıştıktan kısa süre sonra Şişli Evlendirme Dairesi'nden çıkarken görüntüleniyor ve yakın zamanda evleneceklerini açıklıyor. Hatta Ajda eğlendirmek istediği ses muhabirlerine gelinliğimin bir ucunu Gökben'e bir ucunu Füsun Önal'a tutturacağım diye bir espri patlatıyor. Ses dergisini evlerine çağıran mutlu çift, Ajda'nın Cömert'in yüzündeki tırnak izlerini kontrol ettiği sırada çeşitli sevgi pozları veriyor ve bu fotoğraf çekimi sırasında Gökben'le Cömert'in Hürriyet haberi nedense dekor olarak yemek masalarında bulunuyor. Yıldırım nikahı ile evlenmesi beklenen ikili kısa bir süre sonra evliliği ertelediklerini açıklayıp Paris'e uçuyor. Ve bu tarihten yaklaşık bir sene sonra bir daha bir araya gelmemek üzere Cömert ve Ajda çifti ayrılıyor.
Bu fırtınalı ilişkinin ardından bir süre dinlenmeye ve eğlenmeye karar veren Ajda, Günaydın gazetesine jenerasyonlar boyunca gençliğe örnek olması gereken yeni hayat felsefesini açıklıyor. Erkeklere inanmamak gerektiğini anladığım için hiçbirine kalbimi bağlamamaya karar verdim. Benim görüşüme göre erkekler çorap gibidir. İkisinin de kaçmasına tahammül edemiyorum. Bu yüzden bıktığım ya da sıkıldığım anda değiştiriveriyorum. Dünyada terk edilen bir kadın kadar hiç kimse bedbaht olamaz. Ben de kendim üzüleceğime onların üzülmesini tercih ediyorum. Şimdiki hayat felsefem böyle. Yeni hayat felsefesiyle yepyeni yoluna devam eden Ajda, New York'taki Türk kolonisine konser vermek üzere Amerika'ya uçup bir de Atlantik Plan sahipleri Ertegün kardeşlerin beğenisini kazanıyor. Ancak Ahmet Ertegün bu yeteneği yeni dünyaya taşımak yerine sadece elini öpmekle yetiniyor. Ajda yurt dışı serüveninde kendisine yardımı dokunmayan Ertegün'e olan kırgınlığını 1998 yılında Beyaz Show'da şöyle dile getiriyor.
Yıllar önce Amerika'ya gittim 71 senesinde ve Ahmet Ertegün'le bizim ilk defa orada birlikteliğimiz oldu. Çok iyi dostuz. Dedi ki Ajda, sen eğer 17-18 yaşında gelseydin Amerika'ya bugün o mantaliteyle çok şeyler yapardın, çok yollar kat ederdin. Mesela ben ne zaman New York veyahut da Amerika için bir yere gittiğim zaman beni takdim ederken ben her zaman orada guest of honor oluyorum. Çok isterdim ben de birisi benim elimden tutsun yurt dışında ama hiçbir zaman böyle bir şey olmadı.
Ajda'nın Fransa'daki çalışmalarına gerekli zamanı ayırmadığını düşünen Philips, 1972 yılının başında Ajda'dan Türkiye seyahatlerini azaltmasını talep ediyor. Ajda'nın Fransa'da daha uzun vakit geçirmek için attığı ilk adım Philips'le olan kontratının Türkiye ayağını feshetmek oluyor. Daha karlı olacağı gerekçesiyle Türkiye'de kendisini temsil etmesi için yeni kurulan İstanbul Plak'la anlaşıyor. Orhan Gencebay'ın da ortakları arasında bulunduğu bu şirket yeni moda olmaya başlayan oryantal ve arabesk müziğin filizlendiği bir çatı haline gelmiş durumda. Ajda da bu doğrultuda batılı yorumunu koruyarak melodisi ve sözlerinde arabesk etkisi hissedilen Kaderimin Oyunu ve Dert Bende gibi şarkıları okumaya başlıyor. Dinleyici tarafından çok sevilen bu yeni şarkılara Ajda bir türlü alışamıyor. Fikret Şeneş'in bu sıralarda yazdığı başka bir şarkıyı da temposunu demode bulduğu için okumak istemiyor. Yıllar sonra Ajda'nın en büyük hitlerinden biri olacak bu şarkıya çok güvenen Şeneş, otoritesini ortaya koyarak onu şarkıyı okumaya zorluyor. Fikret Şeneş şarkının yapım aşamasında yaşananları Naim Dilmener'le yaptığı özel görüşmede şöyle anlatıyor. Kimler geldi kimler geçtiği yazdım. Bitirince gösterdim ona. Baktı, katiyen okumam dedi. O sırada Fransa'ya gidip geliyor. Anormal müzik akımları var orada. Acayip sesler. Hiçbir şey anlamadığımız sesler. Onun da kulakları bunlara alışmış. Bu demode tempolu şarkıları katiyen okumam diyor. Okuyacaksın dedim. Bu şarkıyı kim okursa meşhur edecek. Ama sen okuyacaksın dedim. Okumam dedi gitti. Ben de şarkıyı yazmadım. 6 ay geçti, okumayacağım diye bizi oyaladı. İnadı tuttu ama ben de inat yaptım. Başka şarkı yok dedim ve sonunda mecbur kalıp söyledi. Ajda Pekkan'ın İstanbul Plak'tan çıkan Olanlar Oldu Bana, Çapkın Satıcı, Dert Bende, Varsın Yansın Dünya ve Kaderimin Oyunu, Kimler Geldi Kimler Geçti gibi 45'likleri arabesk müziği kalitesiz bir müzik türü olarak gören müzik dergilerinden bile olumlu eleştiriler alıyor.
Türkiye'de ardı ardına yayınlanan plaklarıyla keyfi yerine gelen Ajda, aynı anda ilk Fransızca plağını çıkarmak için Paris'te hummalı bir çalışma içerisinde. İlk plağı için rock'n'roll kralı Elvis Presley'nin birkaç şarkısında imzası bulunan Amerikalı ünlü aranjör Mort Schumann ve Fransız söz yazarı Etienne Roda-Gil ile çalışıyor. Birlikte geçirdikleri stüdyo günleri sırasında Schumann yalnızca vokalinden etkilenmekle kalmayıp Ajda'ya sırılsıklam aşık oluyor. O dönem Milliyet Gazetesi muhabiri olarak Paris'te bulunan Arda Uskan, ikili ile olan bir night out'unu 1999 yılında Radikal'de yazdığı köşesinde kaleme alıyor. Uskan'ın anlattığına göre Ajda, Schumann, anonim bir Türkiye'li tiyatrocu ve Arda Uskan, Alain Delon'un ortağı olduğu Paris Cop'a eğlenmeye gidiyor. Ajda bir süre sonra sıkılınca Uskan'ın kulağına "Biz kaçıyoruz, sen bu adamı idare et" diye fısıldadıktan sonra anonim tiyatrocuyla gecenin karanlığına karışıyor. Geceye Uskan'la devam eden Schumann ise sabaha kadar Ajda'ya olan aşkını anlatarak Uskan'ı darlıyor. Roda-Gil, Schumann ve Ajda Pekkan üçlüsünün hazırladığı Babylon Babylon 45'liği ile Ajda 1973 yılında Avrupa piyasasına resmen giriş yapmış oluyor. Bu 45'likte yer alan şarkılar Fransa, Belçika, Monte Carlo ve Lüksemburg radyolarında seviliyor ve playlistlerde yerlerini alıyor. Bunun yanı sıra bu plakla birlikte Ajda'ya Fransız televizyon kanallarından birçok teklif gelmeye başlıyor ve Ajda şarkılarını bu televizyon kanallarında çıktığı çeşitli programlarda tanıtıyor. Paris sokaklarında yeni aldığı BMW spor arabasıyla dolaşırken gazetecilere verdiği röportajda Haziran ayında yeni şarkılar okuyacağını müjdeliyor. Fikret Şeneş'in kendisi için Türkçeleştirdiği iki Mina şarkısını okumak üzere İstanbul'a geliyor. 45'liğin ön yüzü için düşünülen Seninleyim'i kaydettikten sonra B yüzü için Palavra Palavra şarkısında usta tiyatrocu Cüneyt Türel mikrofonda Ajda'ya eşlik ediyor. Aynı yıl Zürih'te tanıştığı Coşkun Sapmaz ile 17 Ekim'de herkesten gizli olarak evleniyor. Dönemin varlıklı ailelerinden Sabancıların en büyük rakibi sayılan Adanalı Sapmaz ailesi bu evliliğe karşı çıkıyor ve Sapmaz'ın annesi nikah haberini aldığı an fenalaşarak hastaneye kaldırılıyor. Coşkun Sapmaz ailesinin muhalefetine karşı gelemiyor ve yalnızca 6 gün sonra bu evliliği bitirmek için notere başvuruda bulunuyor. İkilinin davası 9 Aralık'taki yerel seçimlerden sonra görülüyor ve tek celsede devamlı şiddetli ve çekilmez nitelikteki geçimsizlik sebebiyle boşanıyorlar. Ajda'nın boşanma davası avukatı ise birkaç gün önceki seçimlerden mağlup çıkan dönemin Demokrat Parti spin-off'u İstanbul Demokratik Parti İl Başkanı Hüsamettin Cindoruk'tan başkası değil. 1973 yılı biterken Ajda Seninleyim Palavra Palavra parçalarını içeren 45'li ile seneyi zirvede kapatıyor.
1974 yılının ilk aylarında Ajda Pekkan geçmişinden gelen bir hayaletle karşılaşıyor. Bu hayalet Ertem Eğilmez'den gelen bir film teklifi. Tarık Akan'la başrolleri paylaşacağı bu filmde Ajda'ya evliyken başkasına aşık olan ve kocasını aldatan bir kadın rolü öneriliyor. Ajda Yeşilçam dönemini geride bıraktıktan sonra uzun zaman kurtulmak için uğraştığı ahlaksız ve kötü kadın imajını bir zina sahnesiyle üzerine yeniden yapışmasını istemiyor ve senaryoyu beğenmediği gerekçesiyle filmde yer almıyor. 15 Temmuz'da Yunan Junta hükümetinin Kıbrıs adasında bir darbe girişiminde bulunması üzerine Türkiye Kıbrıs Barış Harekatı'nı başlatıyor. Savaş olasılığının bir hayli yükseldiği bu sıcak günlerde genel bir tedbir olarak Türkiye'deki gazino ve gece kulüpleri kapatılıyor. Krizi fırsata dönüştürmek isteyen Ajda da stüdyoya girip yeni şarkılar üzerinde çalışıyor ve Fikret Şeneş'in yazdığı zamansız post-breakup antemi Sana Neler Edeceğimi çıkartıyor.
Kolla kendini, sıra bana geldi. Kadınım dendi, erkekleri yendi. Bak zaman değişti, sabırlar tükendi. Yalvarmak çok eskidendi. Seveceğim, gezeceğim, görürsün sana neler edeceğim.
Sular durulunca kepenkleri yeniden açan gazino sahipleri sessiz gecelerin zararını gidermek için bir araya gelip bir beyin fırtınası yapıyor. Taksim, Caddebostan ve Bebek Maxim gazinolarının sahibi Fahrettin Aslan ile Luna Park gazinosunun sahibi Osman Kavran'ın ortaklaşa aldığı karar sanatçıların ücreti dahil her giderin kısılması oluyor. Ajda seyircilerden alınan ücretlerin çok fazla olduğunu söyleyerek bu hayırlı kararı destekliyor. Ancak İzmir Fuarı başladığında çalışmayacağını açıklayınca Osman Kavran'la madi oluyor. Kavran, Ajda ile fuarda gazinolarında çıkması için bir anlaşma yaptığını, buna istinaden program duyurduğunu ve Ajda'ya avans olarak 500.000 TL verdiğini iddia edip avansı hemen iade etmesini istiyor. Ajda ise bütün bu iddiaları yanıtsız bırakarak ortadan kayboluyor. Balıktan zehirlendiğini söyleyip hastaneye yatıyor. Taburcu olunca da ilk uçakla İngiltere'ye gidiyor. Londra'da kısa süreli bir dil kursuna devam ediyor. Ayrıca Semiramis'in butiğine yardım ediyor ve hatta kendi iddiasına göre Cosmopolitan'dan bir kapak teklifi alıp parasını beğenmediği için reddettikten sonra yeni yılın ilk günlerinde anayurda geri dönüş yapıyor. 1975 yılında yayın saatleri giderek uzayan televizyon halkı kıskıvrak ele geçiriyor ve ekranda gözüken herkes ve her şey bir gecede ülke çapında şöhret elde ediyor. Ajda da ön yüzünde Fikret Şeneş imzalı Hoş Görsen, arka yüzünde Ülkü Aker imzalı Sana Ne Kime Ne 45'ini tanıtmak için bu mecrayı kullanıyor.
Hür doğdum, hür yaşarım. Hep birlikte söylüyor muyuz şarkıyı? Deneyelim mi hep birlikte? Hür doğdum, hür yaşarım. Köle miyim sana ben? Zararım kendime, kime ne, kime ne? Sen bak kendi derdine, sana ne,
Televizyonda tanıtılan bu şarkılar ertesi sabah plakçılarda yok satıyor. Satışlar hem Ajda'nın hem de şirketi İstanbul Plak'ın yüzünü güldürse de kulislerde Ajda'nın İstanbul Plak'tan ayrılacağı konuşulmaya başlanıyor. Ancak İstanbul Plak genç yıldızını bırakmaya niyetli değil. Şirket Ajda'yı geri kazanmak umuduyla bir jest yaparak Ajda'nın çok tutan 45'liklerini topladığı toplama bir long play hazırlıyor. Ajda 75 adıyla çıkan bu plak daha önce Türkiye'de görülmemiş bir tasarımla çanta şeklinde yapılıyor. Aynı long play 90'larda Hoş Görsen adıyla Ajda'nın CD formatında yayınlanan ilk albümlerinden biri oluyor ve Ajda'nın uzun yıllar boyunca en çok satan albüm mertebesine erişiyor. Popülerliğinin zirvesinde olduğu bu günlerde etrafı Ajda'nın Paris'te bir porno çektiği dedikodusu sarıyor. Bu söylenti o kadar yayılıyor ki en sonunda Hey dergisi Ajda ile Fındıklı'daki Güzel Sanatlar Akademisi'nde gerçekleştirdiği röportajda bu iddiaların gerçekliğini sorguluyor. Ajda kendisine benzeyen I.T adlı figüran bir kadının film çevirdiğini söyleyip bu konuda susmayı tercih ediyor. Yıllar önce Adana'da bana yumurta atanlardan şimdi nasıl intikam alıyorsam bu suskunluğumun sonunda onlar da hatalarını anlayacaklardır. Bekleyin göreceksiniz diyerek acemilik yıllarında onu travmatize eden Adana seyircisine küçük bir gönderme yaptıktan sonra Bakire Rahibe Anne Unholy Trinity'sine uymayacağını belirtiyor. Ben rahibe hayatımı yaşayacağım. Gece hayatım yoktur. İçki içmem, sigara içmem. Evimde plaklarımla, mutfağımla meşgul olurum. Haftanın birkaç günü kız arkadaşlarımla buluşur, aramızda eğleniriz. Bunları masum kız rolü oynamak için yapmıyorum. Alnı açık, başım dik insanım. Nihayet ben de bir kadınım. Benim de cinsel hayatım vardır. Kimle ilgilenirim, kimle buluşurum? Bu yeryüzünde Tanrı'nın tek bir kulunu ilgilendirmez. Benim yatak odamı düşünmeye cüret edenler gazinoya teşrif etsinler de müzik dinlemeye çalışsınlar. Çünkü benim bütün hayatım, seksim, ömrüm müzik. 70'ler İstanbul'unda Sex and the City'nin Carrie Bradshaw gibi yaşayan Ajda hakkındaki porno iddialarına Yeşilçam'ın kara kutusu Agah Özgüç seneler sonra son noktayı koyuyor. Özgüç, Türk sinemasında Cinselliğin Tarihi kitabında Ajda'ya benzer birçok kadının pornosu olduğunu ancak Ajda'nın böyle bir filmin bulunmadığını açıklıyor. Ajda'ya ikizi kadar benzeyen bu kadınlardan Agah Özgüç'ün kitapta fotoğrafına yer verdiği Alman pornstar Teresa Orlowski'nin fotoğrafları da bu şehir efsanesini yalanlar nitelikte. Ajda adını bu kıskançlık kaynaklı dedikodulardan temizleye dursun, müzik kulislerinde aylardır konuşulan İstanbul Plak Ajda Pekkan ayrılığı nihayet gerçekleşiyor ve Ajda Türkiye'deki plakları için yeniden Philips'le anlaşma imzalıyor. Bir kez daha çifte yapımcısı olan Philips, ondan bir dünya starı yaratmaya çalıştığı için Ajda'yı her fırsatta popüler projelere dahil ederek uluslararası ününü arttırmaya gayret ediyor. 1976 yılında Paris'in ünlü konser salonu Olympia'da bir ay boyunca düzenlenecek Enrico Macias konserleri bu projelerden en önemlisi oluyor. Macias'a konserlerde eşlik etmesi için Ajda Pekkan davet ediliyor. 9 Mart 5 Nisan tarihleri arasında düzenlenecek bu konserlerden önce Philips Ajda'yı tanıtmak için bir tane daha Fransızca 45'liğini yayınlıyor. Ajda bu yeni şarkıları Şark Prensesi kılığına girerek katıldığı bir Fransız televizyon şovunda tanıtıyor. Programda Şark Prensesi Ajda'ya aşık bir delikanlıyı canlandıran Enrico Macias da yer alıyor.
Et tu pars et tu reviens et tu me Dis jamais rien. Tu arrives et tu te plains de manquer d'amour. Et tu pars et tu reviens, tu vas sur d'autres chemins. Et j'attends jusqu'au matin ton retour.
Ajda'nın Olympia konserinin provaları Türkiye'den gelen bir basın ordusu ve Enrico Macias'ın orkestra şefi olan babası tarafından yakın takibe alınıyor. Baba Macias, Ajda'nın sesine hayran oluyor ve onu ağlatan tek kadın sesi olduğunu söylüyor. Konserler başladığında Macias'ın babasının hayranlığı tüm seyircilere yayılıyor ve tam kapasite dolan salonda alkış tufanı kopuyor. Şanzelize'de Fikret Şeneş'le birlikte gezdiği Christian Dior gibi ünlü butiklerden hiçbir kostüm beğenmeyen Ajda, en sonunda Yıldırım Mayruk'un hazırladığı beyaz ve mor renklerde iki tuvaletle sahneye çıkıyor. Fransızca şarkıların yanı sıra Türkçe olarak Hoş Görsen'i söyleyen Ajda için Fransız basınında metiyeler yükseliyor.
Şu kısacık ömürler yeter mi? Hoş görsen affet gitsin aldırma. Büyüklük sende kalsın sonunda.
Böylece Ajda, Maxim sahnesinden tam 10 sene sonra Paris'in ünlü Olympia sahnesinde bir ay boyunca herkesi kendine hayran bırakarak milli gururumuz oluyor. Konser aralarında Şeneş'le kızma birader oynadığı soyunma odasının duvarlarını Türkiye'den gelen hayran mektupları dolduruyor. Cazibesine kayıtsız kalamayan Fransız ve Alman televizyonları Ajda'yı konuk etmek isterken Monte Carlo gibi komşu ülkeler sahne teklifleri gönderiyor. Bu konser dizisi aynı zamanda bir long play olarak yayınlanıyor. Konser serisinin hemen ardından Ajda solo çalışmalarını da piyasaya sürüyor. Türkiye'de Viens dans ma vie 45'liği ve Fransa'da 4. plağı Mediterrane Kim Ne Derdi Ki yayınlanıyor. Memlekete dönüşünde Ajda artık sadece bir yıldız değil, çok daha fazlası oluyor. En başarılı uluslararası sanatçı ilan edilmesinin yanı sıra basın Ajda'nın zirvedeki konumunu vurguluyor. 1977 yılında çıkarttığı yeni albümün ismi de Ajda'nın bu yeni ve erişilmesi zor konumunu tanımlamak için kullanılan lakabını tescilliyor. Süperstar Ajda Pekkan. O güne kadar çıkardığı bütün long play'ler birer toplama albümken bu albüm yepyeni şarkılardan oluşuyor. Olimpiya zaferi sonrası çıkarttığı 45'liği ve LP'leri satış rekorları kırdığı için 3 altın plak birden alıyor. İzmir uçağındayken havanın ortasına takdim edilen bu plaklardan sonra kutlama Büyük Efes Oteli'nde onları karşılayan Zeki Müren'in Ajda için kestirdiği iki katlı pastayla devam ediyor. Ajda'ya dönemin medya imparatoru Erol Simavi'nin yakıştırdığı Süperstar lakabı bu albüme ismini verdikten sonra tüm Türkiye'ye yayılıyor. Süperstar Long Play'i Türkiye'den kısa bir süre sonra yoğun talep üzerine İsrail'de de piyasaya sürülüyor. Plakla birlikte Ajda da konser vermek üzere Tel Aviv'e gidiyor. Yapım şirketi Ajda'ya Tokyo'daki World Popular Song Festival'e katılması teklifiyle gelince Yakın Doğu'dan ayağının tozuyla Uzak Doğu'ya geçiyor. Türkiye'yi temsilen Şenay ve Şerif Yüzbaşıoğlu'nun da katıldığı bu festivalde Ajda yarışma için seçtiği Fransızca şarkı yüzünden yeterince yerli ve milli olmamakla eleştiriliyor. Yarışma sonucunda eleştiri oklarının hedefi haline gelen şarkısı ile en başarılı beste ve en başarılı şarkıcı ödüllerine layık görülüyor. Birkaç sene önce Ajda'yı Japon pazarına arz eden Philips, yarışmadaki başarısının üstüne Japonya'da yeni bir 45'lik daha yayınlıyor. Bir yüzünde yarışma parçası Mes Diğer yüzünde Süperstar albümünden Hancı'nın yer aldığı bu plak başka herhangi bir ülkede yayınlanmıyor. Kısa aralıklarla Fransa, İsrail ve Japonya'da sahne alan dünya starı Ajda, bir sonraki yıl Türk-İran Dostluk Cemiyeti ile Türkiye Dışişleri Bakanlığı'nın gerçekleştirdiği etkinlikler kapsamında devrim öncesi son yılını yaşayan İran'da konser veriyor ve televizyona çıkıyor.
Beni bağışlayız. Türkiye anlıyorum Türkçe. İyi konuşma.
Ziyan yok, ben de Farsça anlamıyorum ama anlaşıyoruz. <laughs>
Teşekkür ederim.
Ah, viens dans ma vie, j'ai envie de rêver de toi. Toi, tu seras le seul dans mon cœur. Viens dans ma vie, je t'en prie, j'ai besoin de toi.
Ajda herkesin hayranlıkla izlediği Fransa macerasını yine aynı yıl çıkardığı ilk ve tek Fransızca long play'i Pour Lui ile taçlandırıyor ve Süperstar'la başlattığı long play furyasını bizzat sürdüreceğini göstermiş oluyor. İlerleyen yıllarda Süperstar albümünü toplamda 4 albümlük bir seriye dönüştürecek olan Ajda, bu serideki albümlerle hem kariyerinin zirvesini yaşayacak hem de kariyerinin gözden düştüğü çalkantılı zamanlar geçirecek. Yurt dışındaki başarılarından ötürü ona verilen Süperstar lakabı ise ona sayısız başarı getirdiği kadar ondan birçok şey de götürecek. Hiç istemediği halde bir milli şeref meselesi haline dönüşen Eurovision macerasına itilecek ve hiç sevmediği petrol yüzünden kariyerinin zirvesinde bir fetret devri yaşayacak. Ama bütün bunlar bir başka serinin konusu. Kız kardeşi Semiramis'in elinden ürkekçe tutarak girdiği çatı kulüpte kariyerine başlayan Ajda Pekkan, güçlü sesi ve klasikleşen şarkılarıyla Türkiye'nin gelmiş geçmiş en uzun soluklu kariyerine imza attı. Değişen trendlere uyum sağlamak için güncellediği müzik tarzıyla hem 10 yıllar boyunca zirvedeki yerini korudu hem de 7'den 70'e herkesin dinlediği bir pop tanrıçasına dönüştü. Pop müziğin ulu önderi hala soluksuz devam ettirdiği sold out konserleriyle 2020'lere de damgasını vurmaya devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve Şoko Klan'a abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz.
Düşünmeden uğra bana, kapım açık hala sana. Ayrılığın vurdu ayağa, yansıdı odamın duvarına. Uyan, uyan, uyan. Kapının taşları ley ley lüm lüm ley. Kapının taşları ley ley lüm lüm ley.